Gangnam Style'ın neden dünyada tuttuğunu kimse çok fazla bilebildi mi? Değil mi?
Bilemedik.
Neden işte garip <laughs> hani garip estetik
Bilemedi, sözleri bile anlamadık yani. <laughs> Böyle bir zıplıyor adam.
Ama hem dansı hem klip hem o müziğin ritmi, kapıldık biz o ritme, dinlemeye başladık.
hani işte neden işte bak işte bu popüler şey kültür belki böyle bir şey.
<laughs> Evet.
Hani bilmenize çok fazla gerek yok. Ama dünyadaki farklı toplumlardan insanlarla aynı şeyi dinliyor olmak belki de sizi küresel köyün bir vatandaşı, bir yerlisi
Evet.
Doğru.
hissettiriyor.
Küresel histeri.
Tabii şimdi düşünün 90 ülkede Netflix'te bir numara. Netflix'in tarihinde bir numara.
Evet.
Ve elbette herkes izliyor. Hani böyle daha dikkatli izleyen film izleyicileri, sinema eleştirmenleri. Ya hani sanki biz bu filmi daha önce görmüştük. İşte Running Man'deki gibi, Hunger Games gibi
Aslında görmedik mi hocam? Açlık oyunları. Evet.
Evet.
filmlerde görmüştük. Ama burada ne var?
Onlar bu kadar
Sanki bana burada hani Kore ile ilgili Kore'nin popüler olmasından daha farklı olarak renkler, grafikler sanki bir animeyle, değil mi?
karışım gibi
Ama bilinçli.
Gerçek bir filme bilinçli tabii ama andırmıyor mu?
andırıyor.
Değil mi? Hani oradaki set, dekor, merdivenler.
Kesin.
Biz hani tanıdık şeyler var. Mesela o 456 kişinin giydiği beyaz ayakkabılar Vans ayakkabı. Şimdi işte yani <laughs> eskiden şimdi Amerika'da herkesin giydiği, gençlerin giydiği en popüler ayakkabı.
Vardı eskiden onlar. <laughs> Evet.
Hani gençler bir taraftan da bir şeyler görüyor orada. Kendilerine ait bir şeyler görüyor. Zaten bu gibi özellikle farklı ülkelerden yapımı olan filmlerde bizi bağlayan şu oluyor. Kendinizden kendinize yakın bir şeyi buluyorsunuz, görüyorsunuz ve o demir atma, çıpa atma gibi oluyor. Ve oraya tutunup denizi izleyebiliyorsunuz.